Yaşamın zorluklarına dayanabilmek için Rab İsa Mesih'in kim olduğuna, hepimiz için ne yaptığına ve ne öğrettiğine iman etmeliyiz. Dağdaki vaazdan gelen bu ilke hakkında düşündüğümüzde İsa'nın dağdaki vaazda öğrettiği her şeyi gerçekten bilmiyoruz. İsa bu mesajı iletmek için muhtemelen saatlerini harcamıştır. Muhtemelen soruları da yanıtlamıştır diye düşünüyorum. Muhtemelen etkileşime girmiş ve konuşmuştur. Muhtemelen daha da detaylandırmıştır. Ancak Kutsal Ruh, Matta'nın bize bu mesajın özü olan gerçeği özlü bir şekilde sunmasını sağlamıştır ve onun burada yaptığı şeylerden birisi Matta'yı çok etkileyici ve kültürler arası bir öykü kaydetmeye yönlendirmekti. Bu hikaye İsa'nın dağdaki vaazında öğrettiklerine uygun bir son olduğunu düşündüğüm çok önemli bir hikayedir. İşte hikaye. Mantıklı adamdan bahsediyor bu arada. Buradaki anahtar sözcük kayadır. İsa şöyle der. Bu nedenle bu sözlerimi işiten herkes durup şöyle diyebiliriz. Tamam, hangi kelimeler? Dağdaki vaazda öğrettiği her şey, bu nedenle bu sözlerimi duyan ve onlara göre hareket eden herkes evini kaya üzerine inşa eden mantıklı bir adam gibi olacaktır. Burada bir örnekleme kullanıyor. Aklı başında bir adam derken aslında bilge bir adam demek istiyor. Yağmur yağmış, nehirler yükselmiş, rüzgarlar esmiş ve o evi dövmüş. Yine de yıkılmadı çünkü temeli kaya üzerineydi. Etkileyici bir öykü ama sonra bir karşıtlık sunuyor. Şöyle söylüyor. Akılsız adamdan bahsederken ama bu sözlerimi duyup da onlara göre hareket etmeyen herkes evini kumun üzerine kuran akılsız adama benzeyecektir. Bu kesinlikle kayanın tam tersi. İsa bu sözlerle kendisini tekrarlamaya devam etti. Yağmur yağdı, nehirler yükseldi, rüzgarlar esti, o evi dövdü ve ev yıkıldı. Ve çöküşü harikaydı. Dediğim gibi büyüleyici bir hikaye. Dağdaki vaaz için harika bir son. Öğrettiği şeyi eve götürmek için şimdi bunu açalım çünkü onun ne hakkında konuştuğu oldukça açık. Temel anlamı nedir? Ev her birimizin yaşamını ifade eder. Temel, İsa'nın dağdaki vaazda öğrettiklerini ifade eder. Kayaya benzeyen iman, İsa'nın öğrettiklerine itaat etmektir. Kuma benzeyen temel ise İsa'nın öğrettiklerine itaatsizliktir. Tanrı'nın sözüne itaat edersek yaşamın iniş çıkışları ne olursa olsun güçlü ve istikrarlı kalırız. Tanrı'nın sözüne itaat etmezsek kendi kendimizi yok ederiz. İsa'nın bu öyküyle anlatmak istediği özünde budur. Şimdi bunun hakkında konuşarak bir saat geçirebiliriz ama önemli olan temelin ve kayanın ne olduğudur. Nihayetinde bu nedir? Sadece İsa'nın öğrettikleri mi? Hayır, İsa'nın öğrettiklerinden daha fazlasıdır. İsa Mesih'in kendisidir. Pavlus iman ettikten sonra hikayenin gelişimini takip ediyoruz. Korint'te kiliseyi kurduktan sonra onlara mektup yazdı ve şöyle söyledi. Tanrı'nın bana verdiği lütuf uyarınca usta bir inşaatçı gibi temel attım ve bir başkası da onun üzerine bina yapıyor. Ancak herkes bunun üzerine nasıl bina inşa ettiğine dikkat etmelidir. Çünkü hiç kimse atılmış olan temelden başka bir temel atamaz. Bu temel İsa Mesih'tir. Bu kavram, bu öykü İsa Mesih'in gerçekte kim olduğu açısından yepyeni bir anlam kazanır. 20-50. İsa'nın dağdaki vaazda öğrettiği şey sadece başka bir din felsefesi değildi. Çünkü çoğu din, dünya dinleri önde gelen bir kurucunun öğretileri üzerine inşa edilmiştir. Ancak İsa sadece sözü öğretmiyordu.
O beden almış sözdü. İlginçtir ki insanlar onun öğrettikleri karşısında hayrete düşmüşlerdi. Neden mi? Bunu sonraki ayetlerde 28 ve 29. ayetlerde okuyacağız. İsa bu vaazı bitirdiğinde kalabalıklar onun öğretişi karşısında hayrete düştüler. Çünkü o onlara din bilginleri gibi değil, yetki sahibi biri gibi öğretiyordu. Bakın ne oldu? İsa adamlarıyla birlikte o tepeye, o dağa tırmandı. Ama öğretirken kim bilir belki de 3 saat, 4 saat boyunca orada kalmıştır. Öğle yemeği için mola vermiş olabilirler. Eğer İsa isteseydi elini uzatıp birkaç taş alabilir ve onu ekmek yapabilirdi. Ama o bunu o anda yapmadı. O sadece öğretiyor ve öğretmeye devam ediyordu. Kalabalıktan bazıları yukarı tırmanmış İsa'nın öğrettiklerini dinliyorlardı. Özellikle de bu adamlar. Çünkü mesaj herkes içindir. Sadece hazırladığı bu adamlar için değil. Ama onları şaşırtan şey İsa'nın farklı görüşlere sahip olan ve farklı tartışmalara giren din bilginleri ve ferisiler gibi olmamasıydı. İsa'nın tek bir tutarlı mesajı vardı ve onlar İsa Mesih'in gerçekte kim olduğuna dair bu mesajı anlamaya başlamışlardı. Şimdi elçi olmuş olanların bile kat etmeleri gereken uzun bir yol vardı. Ama İsa Mesih'in gerçekte kim olduğunu keşfetme sürecindeydiler. Yol, gerçek ve yaşam benim ve benim aracılığım olmadan kimse babaya ulaşamaz. Bu uygulama sorusu açısından ilginç bir düşünce ve bu Pavlus Efesler için Mesih iman aracılığıyla yüreklerinde yaşasın diye dua ederken ne demek istiyordu ve bu bugün bizim deneyimimiz haline nasıl gelebilir? Sizi Pavlus'un yazdıklarına götürmek istiyorum. Efes mektubunda çok ama çok önemli bir şey söylemişti ve bu onun duasıydı. Şimdi bu duanın çok önemli bir ifadeye kadar olan bölümünü okuyacağım. İşte Pavlus'un yazdıkları. Bu onun duasıydı. Bu nedenle gökteki ve yerdeki her ailenin adını aldığı babanın önünde diz çöküyorum. Burada Baba Tanrı'dan söz etmektedir. Baba Tanrı'nın yüceliğinin zenginliğine uygun olarak ruh aracılığıyla içtenlikle güçlenmenizi sağlaması için dua ediyorum. Bunun üçlü birliğin güzel bir örneği olduğunu göreceksiniz. Onun ruhu aracılığıyla. Dikkat edin. Burada şöyle bir ifade var. Gerçekten dikkat etmenizi istiyorum. İşte burada ve Mesih'in aracılığıyla yüreklerinizde konut kursun. Bu ne anlama geliyor? Her şeyden önce Baba, Oğul ve Ruh'la ilgileniyor. İsa Mesih içimizde nasıl yaşar? Onun ruhu aracılığıyla. Onu tanıdığımızda her birimizin yaşamında o beden alıp aramızda yaşayan kişi olarak bizi güçlendirmek ve cesaretlendirmek için oradadır. Sonra cennete geri döndü ve Baba Ruh'u gönderdi. Baba Tanrı, Oğul Tanrı, Kutsal Ruh Tanrı. Bu duada güzel bir şekilde işlevsel olarak resmedilmiştir. Sonra Pavlus şöyle devam eder. Sevgide kök salmış ve sağlam bir şekilde yerleşmiş olmanız için dua ediyorum. Başka bir deyişle Mesih'in iman aracılığıyla yüreklerinizde yaşayabileceğini söylerken burada kurtaran imandan söz etmemektedir. İmanla, imanlı olmuş olan imanlılarla konuşmaktadır. Ama şimdi Mesih'in Tanrı'nın ruhu aracılığıyla onların yaşamındadır. Eğer ona güvenirlerse, onu izlerlerse imanlarında büyüyecekler ve İsa Mesih'in yaşamlarındaki gücünü tanıyacaklardır. Bu bizim için de geçerlidir. Bu yüzden şöyle söyler. Sevgide kök salmış ve sağlamlaşmış olarak Tanrı'nın sevgisinin uzunluğunu, genişliğini, yüksekliğini ve derinliğini tüm kutsallarla birlikte kavrayabilmeniz için dua ediyorum.
Bu arada bu kavrayışın ötesindedir. Ancak Mesih ve Ruh aracılığıyla bu konuda giderek daha fazla şey öğrenebiliriz. Sonra Pavlus şöyle söyler. Mesih'in bilgiyi aşan sevgisini tanımanız için dua ediyorum. İsa Mesih'in bizi ne kadar çok sevdiğini anlayamayız. Bizim için ölmeye geldiğinde Tanrı bizi ne kadar çok sevdi. Ama Mesih'in bedenimize girmesi ve ona iman etmemiz sayesinde bilgiyi aşan Mesih'i tanıyabiliriz. Öyle ki Tanrı'nın bütün doluluğuyla dolabilirsiniz. Başka bir deyişle Mesih yaşamını bizim aracılığımızla ortaya koyarken onun karakterini yansıtabilmemiz için sonra da Kutsal Yazıların en sevdiğim bölümlerinden biri olan bu güzel doksolojiyle bitiyor. Şimdi ona ve Baba Tanrı'ya, şimdi içimizde işleyen güce göre istediğimiz ya da düşündüğümüz her şeyin ötesinde ve üstünde işler yapabilen ona. Ruhu aracılığıyla Mesih içinde yaşayan ona. Babaya, kilisede ve Mesih İsa'da tüm kuşaklar boyunca sonsuza dek yücelik olsun. Amin. İşte Kutsal Yazıların bu harika bölümünden çıkan ve aklımızda tutmamız gereken yaşama ilkesi budur. Yaşamın zorluklarına dayanabilmek için Rab İsa Mesih'in kim olduğuna, hepimiz için ne yaptığına ve ne öğrettiğine iman etmeliyiz.